Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Rıfat Çiftçi, beni lordbrok diye biliyorsunuz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki altı yedi aydır video falan hiçbir şekilde atmıyorum kanala. Atmamamın sebebi bir diyet sürecindeydim. Biraz da zihnimi tazelemek istedim açıkçası. Ve videolar falan hiç çekmedim. Bir geçen e, bir yayın yaptım uzun zaman üstüne Vons'la beraber. Güzel de bir yayın oldu. Ama bundan sonra kesinlikle ve kesinlikle full tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle bir video yapmadı, yapmak istedim. Ve şöyle bir şey var. Bundan sonraki videomda nasıl kilo verdim, işte nasıl kilo verilmez, bununla ilgili bir video yapmak istiyorum sizinle. Ve dolu dolu çoğu anlarımı da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bunun da infosunu vereyim. Ve böyle videoların devamı için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu video için güzel bir like bekliyorum sizden. Böyle güzel bir geri dönüşüm olsun, güzel bir motivasyon olsun. Hem bizim için hem böyle işte bir şeyler yapalım. Konuşamadım, toparlayamadım. Neyse, şimdi neler yapacağız onlardan bahsedeyim. Normalde e, Zula'yı bıraktıktan sonra işte sadece Valorant'la ilgili işte videolar, işte yayınlar yapmayı düşünüyordum. Ama şimdi şöyle bir şey düşündüm. Sizler yorumlar kısmında da yazabilirsiniz. İşte şöyle de yapabilirsin diye. Mesela örnek veriyorum, daha chill takılacağız. Valorant'ta oynayacağız. Yeni çıkan oyunları da oynayacağız. Ama daha çok Twitch'teyiz. Bunu söylemek istiyorum. Yani aktif olduğum yer daha çok Twitch olacak. Tabii YouTube'da da vloglar falan da gelecek. E dediğim gibi işte oyunlar oynayacağız. İşte günlük vloglar düşünüyorum. Daha hani geniş kapsamlı videolar düşünüyorum açıkçası. Desteklerseniz çok mutlu olurum. Dediğim gibi böyle bir videolar olsun. Sizin söylemek istediğiniz, unuttuğum bir şey var mı?
YouTube'da neler yapacağız abi ya? Biraz kapalı kaldı sanki.
Şimdi YouTube'da neler yapacağız? Dediğim gibi YouTube'da daha çok videolar şu şekilde olacak. Önceden hani çok yayın yapıyordum YouTube'da. İşte Zula yayını vesaire hatır, hatırlayanlar o eski tayfa bilir. Şimdi şöyle bir şey var. E, yayını Twitch'e, videoları tamamen YouTube'da aktarmayı düşünüyorum. Böyle içerikler yapmayı düşünüyorum. Aynı zamanda e, YouTube'da işte dediğim gibi oyun videoları da olacak, vloglar da olacak. Topluluk kısmını biraz daha arttırmayı düşünüyorum. Biraz daha aktif kalmak istiyorum o şekilde. Hani biraz daha beraber zaman geçirmek istiyorum YouTube'da. Bir sonraki video işte dediğim gibi diyetle ilgili video olacak. Hatta bir küçük bir info vereyim size. Böyle bir dosyam var arkadaşlar. Bu şekilde kilo verdim. Kaç kilo verdiğimi lütfen yorumlar kısmına yazın. Yani tahmini bir şey yazabilirsiniz. Instagram'dan takip edenler biliyor az çok. Instagram'dan da takip edebilirsiniz beni. Bunu şimdi çok detayına girmeyeceğim. Diyet videosunda büyük ihtimal anlatırım. İşte nasıl beslendiğimi vesaire. Buradan da Nagihan Hanım'a sevgiler, saygılar diyelim. Ve dediğim gibi bu kadar. Bilmiyorum. Geri dönüyoruz. <laughs> Tekrar başlıyoruz. Videolar, yayınlar falan filan. Discord'a da gelebilirsiniz. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Unuttuğum bir şey var mı? Biraz heyecanlandım. İlk defa böyle bir video çekiyorum.
Abi peki Twitch yayınlarında sadece Valorant tarzı oyunlar mı oynayacağız? Yoksa orada da mı chill takılıyoruz?
<clears throat> Ya orada da dediğim gibi e, chill takılacağız. E, Valorant öncelik olacak. Çünkü çoğu arkadaşım Valorant oynuyor. Ve Valorant oynamayı da seviyorum. Yani ne kadar gümüş iki olsam da seviyorum yani Valorant olmayı. Belki de beraber e, platlara falan çıkacağız. Belki de Radiant olacağız. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bol bol yorum yapın işte. Yapın bir şeyler. Görüşürüz. Twitch alo.
Alo. Biraz entel ol.
Entel ol. Biraz entel. Alo. Böyle oynasam var ya direkt Radiant'ım ha.